Buraya beton atılırken burada büyük köpek Paşa var. Bu Paşa'nın izi. Tabii burayı Paşa sahiplenmiş durumda. Hatta hastaneden önce Paşa buradaydı. Dolayısıyla Paşa buranın mekan sahibi olarak görüyor kendini. Şimdi Paşa'nınki tamam. Betonun üstünde yürümüş hayvan. Burada da bir kedicik yürümüş. Beton atılırken. Bu da tamam. Ama bu karganınki de tam bir şeylik. Bak, bak, bak. Bu karganınki kanadı var ama yok. Ne diyorlar? İbnelik yapacak ya. Buradan böyle yürümüş. Ayaklar ince. Kendi her ne kadar kediye göre hafif olsa da basıncı fazla. Ya kanadın var, niye yapıyor?